Ne yediğin bedenini, ne okuduğun dilini ele verir. İnsan midesinden kokar, zihninden konuşur. Gençlik yıllarımda bir dönem bir arkadaşım olmuştu. Konuştuğu iki kelimeden bir tanesi küfürdü. Bir zaman sonra baktım ki ben de onun gibi konuşmaya başlamışım. Başka bir arkadaşımın uyarısıyla fark ettim. Bu küfürlü kelimeler sana yakışmıyor diye uyarmıştı. İnsan ne yerse bedeninde onun kokusu ve izleri kalır. Sarımsak, soğan gibi yiyecekler kokusunu dışarıya verir. İnsanın zihnini dolduran şeyler ise dilinden çıkar. Ne kadar kitap okuduğumuz, hangi konulara kafa yorduğumuz, nasıl düşündüğümüz cümlelerimize yansır. Boş bir zihnin ürünü boş sözler, dolu bir zihnin ürünü ise anlamlı cümleler olur. Ne yediğin bedenini, ne okuduğun dilini ele verir. Anlayacağınız çöp giren yerden çöp çıkar. Gençler, arkadaşlıklarınızı iyi belirleyin. Edepli, mütevazi, konuşmasını bilen, merhametli, vicdanlı arkadaşlıklar kurun. Aileler, çocuklarınızın arkadaşlıklarını kontrol edin. Çocuklarınızın davranışları ve konuşmaları sizin ailede konuşma tarzınızın dışına çıkmaya başladıysa arkadaşlıklarını bir gözden geçirmekte fayda var. Kontrolü elden bırakmayın.